Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Ben A101'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini, yağları ve süt ve süt ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi fiyatlar varmış, hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim şöyle yağlardan başlamak istedim. Yudum markasının 1.25 litrelik bir böyle ayçiçek yağı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı ise 58 lira. Bakın şöyle sizler de zaten görüyorsunuz. Hemen burada ise bakın Torku Altın Ekin bu şekilde ayçiçek yağı var. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Bu da 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 51 lira. Sırma markasının şöyle 2 litrelik böyle ayçiçek yağı var. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da. Fiyatı ise 95 lira. 2 litrelik bir ürün. Yine Sırma markasının şöyle 1 litrelik ayçiçek yağı var. Bunun da fiyatı 51 lira. Ve Vera markası, tabii ki bu A101'in markası. Bunun da fiyatı 32 lira 50 kuruş. Bu da böyle 1 litrelik bir ürün, bilginiz olsun. Hemen şu üst tarafa bakalım. Üst tarafta ise Zeo markası. Bu da A101'in markası. Riviera zeytinyağı var. Bu böyle 2 litrelik bir ürün. Şöyle bir gösterebilirsem hemen. Bunun da böyle fiyatı ise 99 lira. Ve yine Zeo markasının şöyle natural sızma zeytinyağı var. Bu da böyle 57 lira 50 kuruş. 1 litrelik bir ürün. Hemen Kristal markasının bu şekilde Riviera zeytinyağı var. Bu da böyle 1 litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı 52 lira 30 kuruş. Şöyle. Şurada ise yine Zeo markasının Riviera zeytinyağı var. Bu da 55 lira 5 kuruş. Şöyle göstereyim. Vera markasının mısır yağı var. 2 litrelik bir ürün. Şöyle hemen gösterebilirsem. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. 2 litrelik tabii ki. Hemen şurada ise Vera markasının ayçiçek yağı var. Bu da 2 litrelik bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise 65 lira. Abalı markasının ayçiçek yağı var. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 95 lira. Bu şekilde. Hemen şimdi 5 litrelik yağlara bakalım. Burada ise bakın Sırma markasının 5 litrelik böyle yağı var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Ayçiçek yağı bu. Şu şekilde bir ürün. Bakın. Fiyatı ise hemen söyleyeyim 175 lira. Hatta şöyle bir göstereyim ben sizlere fiyatını da. Bakın 175 lira. Ve Vera markasının şöyle mısır yağı var. Bu da 178 liralık bir fiyatı var. Bu da 5 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Bakın. Böyle mısır yağı.
Vera markasının. Bakın hemen burada ise Yudum markasının ayçiçek yağı. Bu da böyle 4,5 kiloluk bir yağ. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise bakın şurada. 177 lira. Bunda bir fiyatı var. Şöyle göstereyim hatta. 4,5 litrelik böyle ayçiçek yağı. Hemen burada ise bakın salçalar var. Öncü markasının şöyle biber salçası. 1 kilo 650 gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 60 lira. Hemen şurada ise Çokça markasının, bu zaten A101'in markası. Böyle biber salçası 650 gramlık, fiyatı ise 11 lira. Hemen şurada bakın Burcu markasının şöyle domates salçası var. Şöyle göstereyim. Bu da 830 gramlık, fiyatı ise 12 lira. Ve Tat markasının şöyle domates salçası var. Bakın bu da 360 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 9,5 lira. Ve Çokça markasının tatlı biber salçası var. Fiyatı 30 lira. 1,5 kilogramlık. Ve Tukaş markasının şöyle acı biber salçası. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 44 lira. Şu şekilde bakın. Acı ve tatlı. Bu şekilde göstereyim hemen. Ve şurada ise Öncü markasının karışık salçası var. Biber ve domates karışık 35 lira bu da. Bu da 1 kilo 600 gramlık bu şekilde ürünler. Bakın şurada ise Orvital organik domates salçası var. Bunda böyle 650 gramlık, fiyatı ise 18 lira. Böyle cam kavanozda. Tamek böyle domates salçası var. Yine cam kavanozda dediğim gibi 700 gramlık bir ürün, fiyatı ise 11 lira 45 kuruş. Bakın burada ise Tukaş markasının böyle domates salçası var. Yine 17 lira fiyatı. 700 gramlık ve şöyle yine salçası biber domates karışık salça 18 lira bunda fiyatı. Bakın A101'e şeker geldi. Tabii ki zamlı bir şekilde fiyatları yüksek şekerler geldi. Şöyle hemen sizlere fiyatlarıyla beraber göstereyim. Bal küpü şeker. Bu böyle 1 kiloluk bir şeker. Böyle küp şeker. Şöyle göstereyim hemen. Bu bakalım kaç adet var içerisinde. Adedini göremedim. Şöyle 1 kiloluk küp şeker. Bunun böyle fiyatı ise 20 lira 1 kiloluk. Hemen şurada ise tat küpü küp şeker var. Bu da 405 adet var içerisinde, 1 kiloluk bir ürün. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Fiyatı ise 23 lira. Ve hemen burada ise Gül Beyaz Aras olarak geçiyor. Şöyle küp şekerler. Bu da 1 kiloluk 405 adet var içerisinde. Bakın şöyle bir Göstereyim sizlere de. Fiyatı ise 21 lira 45 kuruş. 1 kiloluk tabii ki, bilginiz olsun. Gerçekten fiyatlara çok zam gelmiş. Hemen şurada Gül Aras olarak geçiyor. Beyaz kristal şeker var. Toz şeker bunlarda. Şöyle 1 kiloluk bir ürün bu. Fiyatı ise 20 lira 45 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle tat küpü bu şekilde 2 kiloluk şeker var. Bunda böyle fiyatı ise 40 lira, 2 kiloluk bir ürün. Ve hemen Irmak kristal toz şeker var. Bu da böyle 2 kiloluk bir ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 40 lira. Hemen bu alt tarafta ise şöyle 5 kiloluk bir tane şeker kalmış. Gül Aras markasının beyaz kristal toz şekeri. Fiyatı ise 92 lira 50 kuruş. Bakın burada ise Yeğenler markasının bu şekilde unları var. Hemen şöyle sizlere göstereyim. 5 kiloluk un şu şekilde. Böyle hemen gösterebilirsem. Fiyatı ise 41 lira 50 kuruş ve 2 kiloluk unlardan var. Bu 2 kiloluk unlar ise 20 lira. Şöyle. Ve hemen geleneksel unlar var. Buğday unu 21 lira 45 kuruş. Bu da böyle 2 kiloluk bir ürün. Ve tam buğday unu var. O da 2 kiloluk. Fiyatı ise 26 lira 45 kuruş. Ve burada ise Sinangil doruk unu var. Bu da böyle 5 kiloluk bir un. Fiyatı ise 48 lira. Bakın hemen burada ise şöyle buğday nişastası var. 200 gramlık bir ürün, fiyatı ise 6 lira. Ve mısır nişastası var. Bu da 200 gramlık bir ürün, fiyatı ise 6 lira. Hemen burada ise bakın mısır unu var. Şu şekilde 6 lira 30 kuruş. Bu da 400 gramlık bir ürün. Ve şöyle galeta unu var. Bakın bu da 400 gramlık, 8 lira bunda fiyatı. Ve hemen burada Mutlu markasının şöyle irmiği var. 6 lira 75 kuruş. Böyle 500 gramlık bir ürün. Ve Bendo markasının bu şekilde irmiği var. 500 gramlık bir ürün, fiyatı ise 5 lira 75 kuruş. Bakın burada da böyle süt ürünleri var. Sütler var. Şöyle Pınar markasının yarım yağlı ve 500 milimlik sütü 8 liradan 7 liraya düşmüş şu şekilde. Ve yine böyle tam yağlı olanı var. Hemen şurada ise bakın tam yağlı 1 litrelik süt var. Fiyatı ise 15 lira. Şu şekilde Pınar markasının. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Ve yine Pınar markasının böyle yarım yağlı 1 litrelik sütü. O da 11 lira 50 kuruş. Ve Pınar markasının böyle ne olarak geçiyor? Doğal süt olarak geçiyor. Bu da 13 liraymış. Bu da 1 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Bakın şöyle Pınar markasının böyle sütleri.
Hemen İçim markasının böyle içim rahat olarak geçiyor. Laktozsuz süt fiyatı ise 14 lira. 1 litrelik bir ürün tabii ki. Hemen burada ise bakın Birşah markasının böyle 200 milimlik pipetli böyle minik sütleri var. Fiyatları ise 2 lira 20 kuruş. Ve İçim markasının bu şekilde 200 milimlik böyle minik sütleri 3 lira 75 kuruş. Hemen şurada Torku'nun var. Bu da aynı şekilde 2 lira 75 kuruş. 200 milimlik tabii ki. Hemen şurada ise bakın şöyle Pınar markasının var. 200 milimlik böyle küçük pipetli 3 lira 25 kuruş bunlarda. Burada böyle çocuk devam sütü var. Milten markasının bu şekilde 3 lira fiyatı. 200 milimlik ve Danino var. Onlar da 4,5 lira. Hemen burada ise bakın Pınar markasının şöyle denge laktozsuz sütü var. Bu da 500 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 11 lira. Hemen Sütaş markasının şöyle sütü var. Böyle yağlı sütü. Bu da 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Ve bir de şöyle tam yağlı olanı var. Bu şekilde bu tam yağlı olanı 14 lira 50 kuruş. Ve bir de şöyle normal yağlısı var. Bu da yağlısı olan. Bunun da fiyatı 13 lira. Hemen Torku markasının şöyle doğal sütü var. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 13 lira. Hemen şu alt tarafa da bakalım. Oğuz süt var. Oğuz markasının sütü. Oğuz çiftliği olarak geçiyor. Yarım yağlı süt. Fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Bu şekilde. Bakın hemen burada ise yumurtalar var. Şu yumurtaları göstereyim. Abala çiftliğinin böyle yumurtaları 30'lu M boyu oluyor. Şöyle bir gösterebilirsem 30 adet var içerisinde. Fiyatı ise 31 lira. Bilginiz olsun bu şekilde. Hemen şurada ise bakın yine Abala çiftliğinin şu şekilde yumurtaları var. Bunlar da 20 adet X large olarak geçiyor. Bakın daha büyük yumurtalar bunlar. Şöyle fiyatları ise ne kadarmış? 42 lira. Ve şurada ise yine 30'lu olarak var. Böyle large boyu varmış. Fiyatı ise 42 lira. Hemen şurada 15'li yine large boyu böyle yumurtalar. Fiyatları ise hemen size de söyleyeyim. 22 lira. Bakın bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle omega 3 10'lu yumurtalar var. Fiyatları ise 20 lira 15 kuruş.
Hemen burada ise Eker markasının şöyle yoğurdu var. Bu böyle 5 kiloluk yoğurt. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. 5 kiloluk yoğurt. Fiyatı ise 60 lira. Bir Şah markasının şöyle yoğurdu var. Böyle 3 kiloluk yoğurt. Yağlı yoğurt olarak geçiyor. Fiyatı ise 31 lira. Hemen şurada ise tam kıvamında yoğurt var. Bu da böyle göstereyim hemen. Şöyle. Fiyatı ise 32 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle 1,5 kiloluk yoğurt var. Bunun da fiyatı 17 lira. Şöyle. Burada ise 500 gramlık yoğurt var. Fiyatı ise 7 lira. Ve yine bir Şah markasının 2 kiloluk böyle yarım yağlı yoğurdu var. Fiyatı ise 20 lira 45 kuruş. Yörük Süt markasının doğal yoğurdu var. Bu da 2 kiloluk bidonda yoğurt. Bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Ve bir Şah markasının şöyle süzme yoğurdu var. 900 gramlık, fiyatı ise hemen söyleyeyim 26 lira. Ve İçim markasının bu şekilde kaymaklı tava yoğurdu var. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 27 lira. Bir Şah markasının bu şekilde kaymaklı tava yoğurdu var. Hemen o da bu şekilde, çıkartamıyorum tabii ki, böyle şöyle gösterebilirsem hemen. Fiyatı da 25 lira. Bu da 1,5 kiloluk tabii ki, bilginiz olsun. Bir Şah markası. Şöyle. Böyle bir ürün. Fiyatı 25 lira. Bakın yine bir Şah markasının pastörize sütü var. Fiyatı 9 lira 75 kuruş. Bu şekilde bakın. Yarım yağlı. Bir de sanırım tam yağlısı var. Bu 9 lira 75 kuruş. Bu ise 10 lira. Ve hemen Torku markasının doğal sütü var. 13 lira 25 kuruş bu da. Bakın bir de şöyle Yayla markasının margarini var. Hemen göstereyim. Fiyatı 15 lira. Böyle bu da 500 gramlık bir ürün. Böyle Yayla markası baya büyük. Fiyatı 15 lira. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın. Şöyle Ülker bizim margarin var. Bu da ne kadarmış? Dörtlü bir şekilde şöyle göstereyim. Her biri 250 gramlık, fiyatı ise 37 lira. Ve hemen şöyle tereyağı var. Ülker tereyağı. Bu da üçlü bir şekilde her biri 250 gramlık, fiyatı ise 34 lira. Burada ise Torku markasının şöyle tereyağı var. Geleneksel tereyağı olarak geçiyor. 1 kiloluk bir ürün, fiyatı ise 135 liradan 89 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun, şu şekilde bir ürün.
Hemen burada ise bakın Sefer Usta öz süt olarak geçiyor. Çikolata krokanlı böyle pasta var. Bu da fiyatı ise hemen söyleyeyim, 28 lira bunda fiyatı. Ve bu şekilde olanlar da var. Bakın bunlar da böyle 25 lira. Şöyle göstereyim hemen. Böyle A101'in pastaları, çikolatalı pastalar 25 lira ve 28 lira fiyatları bakın değişiyor. Hemen şurada ise bakın şuna da bakalım. Böyle cheesecake'li frambuazlı var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 28 lira. Bilginiz olsun. Hemen şöyle yufkaları da göstereyim. Çünkü aramızda olan arkadaşlar yufkaları da gösterir misin? Pastaları gösterir misin? Sizler için zaten gösteriyorum. Bakın böyle 500 gramlık 3 adetli böyle yufkalar. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ve bir de şöyle 1 kiloluk 6 adet içinde olan yufkalar ise bunlar da 22 lira. Şu şekilde. Ve hemen şuraya bakalım. Yufka böyle böreklik yufka olarak geçiyormuş bu da. Nimet markasının. Bunun da fiyatı 19 lira 75 kuruş. Bakalım bu da 700 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Ve hemen böyle üçgen yufkalar var. Yine Nimet markasının fiyatı ise 8 lira. Bu da ne kadarmış? Bakalım 360 gramlık bir ürün ve hemen Nimet markasının bu şekilde baklavalık böreklik yufkası var. 800 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 19 lira. Hemen burada ise Ezine Çiftliği'nin bu şekilde bakın böyle Tahsildaroğlu olarak geçiyor. Fiyatı ise ne kadarmış? 14 lira. Lor peyniri ve hemen Peynir markasının bir de lor peyniri var. 500 gramlık. Diğeri tabii 500 gramlıktı. Bu da 10 lira. Bunun da fiyatı. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın İçim markasının şöyle tost peyniri var. Kaşar peyniri bakın. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. Bu da 700 gramlık bir ürün. Bir de Ahir markasının şöyle 1 kiloluk kaşar peyniri var. Fiyatı ise 70 lira. 1 kiloluk tabii ki. Ve hemen Tarabya markasının bir de 700 gramlık böyle kaşar peyniri var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 56 lira. Murat Bey markasının tam yağlı bu şekilde kaşar peyniri. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 90 lira. Ve hemen şurada ise Murat Bey taze kaşar peyniri yine 500 gramlık, bu da 69 lira. Ve İçim markasının 500 gramlık 49 lira bu da. Ahir'in böyle Ahir markasının 400 gramlık fiyatı ise 31 lira 50 kuruş. Kaşar peynirleri Tarabya markasının yine 500 gramlık fiyatı ise 30-40 liraymış. Evet şöyle göstereyim. Bir de şöyle eski kaşar var Ünal markasının. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 30 lira 75 kuruş.
Tarabya markasının bir de şöyle 1 kiloluk kaşar peyniri var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise 75 lira 50 kuruş. Burada ise Pınar markasının şöyle kahvaltı keyfi var. Beyaz peynir. Bakın şu şekilde. Fiyatı ise indirimde şu an 70 liradan 55 liraya düşmüş. Bu şekilde böyle 800 gramlık bir ürün. Ahir markasının bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim hemen. 38 lira bu da. 650 gramlık. Bir de peynir var. Beyaz peynir. Bu da böyle 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 54 lira. Bakalım, evet. Hemen Torku'nun var. Bir de bu da 73 lira 45 kuruş. Bu şekilde. Arkadaşlar, sizler için yağları, temel gıda ürünleri, süt ve süt ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.